Selamünaleyküm arkadaşlar. İğneoyasi Fatma YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir modelle geldim. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyin arkadaşlar. Beğendiğiniz videolarımı kesinlikle beğenmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Hemen modelimizin yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle ben yeşil zürafalarımı geçtim. Tekrar üzerine ipimi bağlayarak arkadaşlar şöyle 2-3 tane zürafa yaptım. Bir tane zürafa atlayıp diğer bir zürafama batarak modelimi kurmaya başlayacağım. Şöyle burada arkadaşlar bir zürafa atlayıp diğer bir zürafamıza batarak şöyle bir tane yuva yapıyorum. Yuvamın içerisine tekrar geri dönüyorum. Şöyle ipimi iğnemin üzerine atarak bakın baştaki düğümümün olduğu yere tekrar düğümümü kilitliyorum. Hemen yanına arkadaşlar, yani yuvamızın içerisine batarak şöyle iki tane zürafa yapıyorum. Tekrar ilk zürafama batıyorum. Şöyle ipimi iğnemin üzerine alarak tekrar geri dönüyorum baştaki zürafamızın içerisine. İpimi de arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi iki zürafamın boyutunda getirdim. Tekrar ilk zürafama batarak aynı yere bir zürafa ekliyorum. Bir diğerine geçiyorum ve iki. İki tane zürafam oldu. Tekrardan başa dönüp bu iki tane zürafamı sabit ilerletmiş oluyorum arkadaşlar. Tekrar baştaki zürafama yan tarafına geçiyorum. Son kez arkadaşlar şöyle dördüncü sıramız. Dördüncü kez yine iki zürafamı yapıyorum. Şöyle 4 sıra arkadaşlar yukarı doğru bakın. İkili zürafamızı çıktık. Buradan yuvama batıyorum. Ve ipimi şöyle gergin bir şekilde arkadaşlar yine dalımı kırmadan aşağıya doğru, yani yuvamıza kilitlemiş olalım. Şöyle sol tarafa doğru da biraz yaprağımızın meylini verelim. Tekrar yuvama batıyorum. <clears throat> Şöyle bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırım yine bu yaptığım dörtlü 4 sıra ikili zürafamın boyutunda. Pırpırımın içerisine batıp İpimi şöyle yukarı doğru alıyorum. Tekrar pırpırımızın içerisine batarak yuva yapıyoruz. Yani küçük bir pırpır ekliyoruz. Tekrar yuvama batıyorum. Şöyle aşağıya doğru indim. Aynı pırpırlarımızın boyutunda aşağıya doğru indik. Tekrardan buradaki dalımızdan ekleyeceğiz arkadaşlar. Bu sefer şöyle iki tane zürafamızı yapalım. İlk zürafama batıyorum. İpimi iğnemin üzerine alarak şöyle geri dönüyorum. Tekrar bakın yandaki zürafama batıyorum. Bu sefer de arkadaşlar bu taraftaki, yani sağ taraftaki zürafamızda artırmamızı yapacağız. Yani sondaki zürafamıza batarak toplamda 4 sıra iki zürafamızı sabit bir şekilde yukarı doğru çıkartacağız. Bakın tekrar sondaki zürafamın içerisine batarak artırmamı yapıyorum. Şöyle son kez son sıramız. Şöyle gördüğünüz gibi 4 sıra yine aynı şekilde yukarı doğru çıkardık yaprağımızı ve yuvama batıp yine kendi aynı boyutunda yuvama ipimi indiriyorum. Şöyle elimizle de düzeltelim. Gördüğünüz gibi yeşil dallarımız, yeşil kısmımız arkadaşlar hemen hazırladık. Buradan yan bir zürafama geçiyorum ve ara boşluğumu bırakıyorum. Ara boşluğunu ben 7 zürafa olarak ayarladım arkadaşlar. Yine sizler zürafa boyutlarınıza göre de ayarlayabilirsiniz. Şöyle. Şu 5, 6 ve 7. Ara oyası olarak da arkadaşlar pırpır kullandım. Yani sizler de istediğiniz yine ara oyasını da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben şöyle fikir amaçlı biraz sadelik olsun istedim. 8. zürafama şöyle geri dönüyorum. Ve buraya 3 tane pırpır yapacağım. Şu 3 tane pırpırımı yaptım. Tekrar yanından devam ediyorum. Yine arkadaşlar 7 zürafa ara boşluğumuzu bırakıp tekrar yeşil yapraklarımızı yapıp devam edeceğiz. Zeminimiz bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Zemin kısmımız. Ben şöyle birazcık daha ilerletip sizler için tekrar döneyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi yeşil kısmımızı ben tamamladım. Sizlerin modeli daha iyi görebilmeniz için de birazcık ilerlettim. Hemen diğer bir işlemimize geçelim arkadaşlar. Zemin kısmımız gerçekten güzel, şık bir görünümde arkadaşlar. Gerçekten ben çok beğendim bu zemin kısmını. Çiçeğimiz de öyle olacak. Şöyle arkadaşlar şu ortadaki boş pırpırımıza şöyle beyaz ipimle şöyle önden batalım. İpimi iğnemin üzerine aldım. Sabitledim. Bu pırpırımızın içerisine arkadaşlar pırpır yapacağız. Şöyle. Çok da küçük de değil arkadaşlar. Çok geniş de değil. Orta boylarda olacak şekilde ayarlayalım. Şöyle toplamda 6 tane pırpır ekledim arkadaşlar. Şöyle elimle yukarı doğru toparlıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi 6 tane pırpırımı yaptım. Burada ipimi kesiyorum. Bu alttaki ipi de arkadaşlar kök kısmından kesebilirsiniz. Çünkü altta kullandık. O yüzden çıkmama ihtimali var.
Şimdi diğer bir işlemimize geçiyoruz. 6 tane pırpırımızı ekledik. Şöyle diğer bir rengimi, yani kırmızı tonlarında bir renk kullandım arkadaşlar. Şöyle hemen yine ipimi şöyle biraz fazla alıyorum arkadaşlar. Önden tutuyorum. Pırpırımın içerisine batıp buraya ipimi sabitliyorum. Hemen ilk pırpırımızın içerisine batıyorum arkadaşlar. Bir tane küçük pırpır ekliyorum. Pırpırımın içerisine tekrar şöyle geri dönüyorum. Ve aşağıdaki pırpırımıza dönerek bir tane sinek kanadı yapıyorum. Çok geniş dönmeden arkadaşlar şöyle hafif dönelim. Düğümümü kilitliyorum. Şöyle ilk pırpırımızı yaptık. Hemen yine bu alttaki iple birlikte arkadaşlar bir kez daha yapalım. Bir yan şöyle bir yanındaki pırpırıma geçiş yaptım. Tekrar bu kısma da arkadaşlar yine aynı sinek kanadımızı ekliyoruz. Bu alttaki ip de arkadaşlar biraz sağlam olmasını sağlayacak çiçeğimizin. Ben o yüzden gerek gördüm, duruyor. İsteyenler burada da kesebilirler bu alttaki ipi. Şöyle yine aynı boyutta sinek kanadımı ekledim ve tekrarında devam ediyorum. Diğer üçüncü pırpırımıza geçtim. Geçiş yaparken çok hafif bir pay bırakabilirsiniz arkadaşlar. Ara kısımda, yani şu kısımda çok birleşik de yapmayın arkadaşlar. Çok arayı da açmayın. Pırpırımı yaptım. Şu tekrardan sinek kanadımızı yaptık. Bu model hem kullanışlı arkadaşlar hem de kolay, yorucu bir model de değil. Sipariş alabileceğiniz güzel bir model arkadaşlar. Hem kullanışlı hem de yapımı oldukça da güzel bir modelimiz. <clears throat> Ben buradaki ipimizi artık kesiyorum arkadaşlar şöyle.
Hem nazik, böyle kibar modelleri seven arkadaşlarımız için şık bir model. Düğümümüzü iyice kilitleyelim. Burada ipimizi kesebiliriz. Şöyle elimizle de düzeltmelerimizi yapalım ve bitirelim. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar çiçeğimizi yaptık. Çok tatlı bir model, çok da güzel bir model arkadaşlar. Ben diğerlerini de tamamlayayım. Modelin nasıl göründüğünü sizler de görün. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi ben modeli tamamladım. Çok güzel bir model arkadaşlar. Çıtı pıtı zarif bir model olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Yapmamı istediğiniz modelleriniz olursa da Instagram adresimden bana mesaj atabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Başka modellerle görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.